Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde sizlere çok önemli ve öyle bir önemli husus ki herkesin ihtiyacı olan önemli bir hususu anlatmaya çalışacağım inşallah. Konu ise kul hakkı ve bu kul haklarının ödenme şekilleri. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, kul hakkı o kadar önemlidir ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde şehidin kul hakkından başka bütün günahları affolunur fakat kul hakkı affolunmaz buyuruyor. İlk önce bu hadis-i şerifi sizlere anlatıyorum. Çünkü şehit olmak çok kolay bir şey değildir. Allah yolunda çarpışarak, savaşarak kolunu, bacağını, kafasını vesairesini kaybederek şehit olmak çok zordur. Bunu herkes yapamaz, kabullenemez. Bu kadar zor bir hususun karşılığında ise bütün günahlar affolunuyor fakat kul hakkı affolunmuyor. İbni Abidin rahmetullahi aleyh diyor ki, hak sahibi hakkını helal etmezse kıyamet günü haksızdan yarım gram gümüş değerindeki hak için cemaatle kılınmış ve kabul olunmuş yedi yüz vakit namaz sevabı alınıp alacaklılara verilir. yedi yüz vakit cemaatle kılınmış ve kabul olunmuş namaz sevabı ne kadar bir hak için? Yarım gram gümüş değerindeki bir hak için. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi dört. Bugün gümüşün değeri nedir bakalım. bir gram gümüş seksen beş sent, Türk parası olarak da otuz T L. Yarım gramı ise on beş T L. on beş T L'lik kul hakkı için kıyamet gününde bizden istenecek sevap, cemaatle kıldığımız ve kabul olunan yedi yüz vakit namaz sevabıdır. Allahu Ekber. Ne kadar büyük bir sevap vereceğiz. Çok küçücük bir hak için. Evet, dünyadayken çok küçücük bir hak gibi gözüküyor ama ahirette karşılığı çok büyük bir şekilde kul hakkı yiyenlerden alınacaktır. Zaten doğru dürüst namaz kılan Müslüman da kalmadı artık yeryüzünde.
Kılanlar da artık nasıl kılıyorlar belli değil. Şartlarına riayet ediliyor mu? Abdest tam mı? Temizlik tam mı? Namazda huşu var mı? Huzur var mı? Okuduklarına dikkat ediyor mu? Namaz bittikten sonra namazda ne okudun diye sorulduğunda hatırlayabiliyor mu? Namazın ne kadarını hatırlıyor? Cenab-ı Hak kabul etti mi, etmedi mi? Bunların her bireri soru işaretidir. Değişik kitaplarda daha farklı şekilde izahlar da vardır. Fakat hepsi birbirinin hemen hemen aynıdır. İmam Rabbani Hazretleri işlenen günahlarda kul hakkı varsa bir, hemen ödemek, iki, helalleşmek, üç, hak sahibine iyilik ve duada bulunmak lazımdır. Ölmüşse dua ve istiğfar ile birlikte varisleriyle helalleşmesi icap eder buyurmuşlardır. Muhterem din kardeşlerim, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müflis kimdir bilir misiniz diye Eshab-ı kirama sormuşlar ve Eshab-ı kiram da aramızda müflis parası pulu ve malı kalmamış kimsedir ya Resulallah diye cevap veriyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Asıl müflis kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna namaz, oruç ve zekat ile geldiği halde falana küfrettiği, filana iftira ettiği, birinin malını yediği, ötekinin kanını döktüğü, bir başkasını dövdüğü ortaya çıktığı için yaptığı iyiliklerin bir kısmı falan, öbür kısmı filana verilen ve borçları karşılanmadan iyiliği bittiği takdirde de hak sahiplerinin günahları kendisine devredilerek böylelikle cehenneme atılan kimsedir buyurmuşlardır. İşte Müslüman kardeşlerim, ahirette iflas edenlerden olmamak için kul haklarına azami derecede dikkat etmemiz lazım. Başkalarının hukukuna girmemek icap eder, onlara zarar vermemek icap eder. Allahu Teala'nın istediği gibi Allahu Teala'ya yakışır bir şekilde kul olmak lazımdır. Hazreti Enes radıyallahu anh der ki, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte otururken bir ara azı dişleri görünecek şekilde onun güldüğünü gördük. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun, neye güldün diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi.
Ümmetimden iki kişi Allahu Teala'nın huzurunda diz çöktü. Biri, Ya Rabbi bu kardeşimden hakkımı al dedi. Allahu Teala da ötekine kardeşinin hakkını kendisine ver diye buyurdu. Verecekli adam hiçbir iyi amelim kalmadı dedi. Bunun üzerine Allahu Teala alacaklıya ne yapacaksın? Arkadaşının sana verecek hiçbir iyi ameli kalmadı diye buyurdu. Alacaklı o halde hakkım kadar günahımı üzerine alsın dedi. Bu arada Allahu Teala alacaklı tarafa kaldır başını da cennet bahçelerine bak diye buyurdu. Adam başını kaldırarak Ya Rabbi altından bir takım yüksek evler ile incilerle bezenmiş şehirler görüyorum. Bunlar acaba hangi peygambere veya hangi sıddıka yahut hangi şehide ayrıldı dedi. Allahu Teala şöyle buyurdu. Bu gördüğün ev ve köşkler bana bedelini ödeyenlere verilecek diye buyurdu. Alacaklı adam, Ya Rabbi onların bedelini sana kim ödeyebilir dedi. Allahu Teala sen verebilirsin diye buyurdu. Adam nedir o bedel diye sordu. Allahu Teala arkadaşına hakkını bağışlaman diye buyurdu. Bunun üzerine alacaklı adam Ya Rabbi ona hakkımı bağışladım dedi. Allahu Teala da alacaklıya o halde onun elinden tut ve onu cennete götür diye buyurdu. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize dönerek Allahu Teala'dan korkun ve aranızda doğan anlaşmazlıkları barışçı yollardan halledin. Görüyorsunuz ki Allahu Teala müminlerin arasını bulmaktadır diye buyurdu. Çok kıymetli din kardeşlerim, bazı hoca geçinen insanlar öyle söylüyorlar, kul hakkı olanlar ebediyen cehennemde kalacak veyahut da kul hakları miktarınca muhakkak yanacak. Bunun çözümü, bunun kurtuluşu yoktur diyorlar ve yalan söylüyorlar veyahut da ilmi olmadığı için bu şekilde insanlara yanlış bilgi veriyorlar. Evet, Allahu Teala kul hakkını affetmez. Bu doğru. Zaten bunda hemfikiriz. Fakat Allahu Teala helalleştirir dediğimizde maalesef farklı kelimeler, farklı cümleler, bilgiler söyleyerek insanları yese yani ümitsizliğe düşürüyorlar.
Bu hadis-i şeriften anladığımıza göre Allahu Teala ahirette müminleri helalleştirebilir. Fakat bu helalleştirme hususu da garanti değildir. Bu hususu garantilemek için ne yapmak lazım? Bazı hususlara dikkat etmek lazım. Bazı namazları kılmak, bazı sureleri de belirli adetlerde okumak lazımdır. Bunlardan birincisi İhlas suresini belirli adetlerde okumaktır. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bin İhlas suresi okursa kendini Allahu Teala'dan satın almış olur. Bir başka hadis-i şerifte kim yüz bin İhlas-ı Şerif okursa kendini cehennemden satın almış olur. Yani cehennemden, cehenneme girmekten kurtarmış olur demektir. Bir başka hadis-i şerifte kim Arafe günü bin İhlas suresi okursa bütün günahları affolunur. Tabii ki bunların kabul olunması için bazı şartlar vardır. En büyük ve en birinci şart iman ile ölebilmek. Ölürken imanını kaybedenler ebedi cehenneme girerler. Allahu Teala muhafaza eylesin. Bir diğeri de kul haklarının ödenmesi için Allah dostlarının hep kıla geldiği husama namazıdır. Kıyamet günü üzerimizde kul hakkı olduğunu iddia edenlere bu namaz ile karşılık verilir. Muhakkak mübarek gün ve gecelerde kılmak lazımdır. Biz mübarek gün ve gecelerde kılmak lazımdır deyince başka gecelerde kılınmaz manasına gelmesin. Belki kılacak şahsın ömrü mübarek gün ve geceye kadar yetişmeyebilir. Ondan daha evvel vefat edebilir. Bu sebepten dolayı namaz kılınan herhangi bir vakitte bu husama namazı kılınabilir. Dört rekatli olup dörtte bir selam verilir. Öğle namazının sünneti gibi kılınır. Birinci rekatte bir Fatiha, on bir İhlas-ı Şerif. İkinci rekatte bir Fatiha, on İhlas-ı Şerif, üç Kul ya eyyühel kafirun. Üçüncü rekatte bir Fatiha, on İhlas Suresi ve bir Elhakümüt Tekasür. Dördüncü rekatte bir Fatiha, on beş İhlas-ı Şerif, bir Ayetül Kürsi okunur. Namazın sonunda da dua eder, kul hakkı ile öbür aleme gitmemesi için yalvarır. Eğer kul hakkı ile ahirete gidecek ise o zaman Allahu Teala'nın helalleştirmesi istenir. Muhterem din kardeşlerim, bazı Müslüman kardeşlerimiz yorumda sorular soracaklar. Onlar sormadan önce ben cevabını vereyim. Hocam El-Hakimü't Tekasür'ü ezbere bilmiyorum. Ayetül Kürsi'yi ezbere bilmiyorum. Hangi sureyi okumam lazım diye soracaklar. Cevabım şudur. Yine El-Hakimü't Tekasür okuyacaksınız. Yine Ayetül Kürsi okuyacaksınız. Neyi okumanız icap ediyorsa onu okuyacaksınız. Başka bir sure okumayacaksınız. Bunun usulü budur. Yapacağınız en güzel şey, bilmeyenler için söylüyorum, hemen ezberlemek. Bu arada sizlere şunu da anlatayım. Sizlerden bazıları belki şu şekilde düşünebilirler. Tıbbı Nebevi kanalında kul haklarından kurtulmanın yöntemini öğrendim. Haydi Bismillah deyip kul hakkı yemeye başlayayım diye düşünenler olabilir. Bu şekilde düşünmek yanlıştır. Bu kul hakkı namazı ve okunacak şeyler kul haklarını ödeme imkanı olmadığı zaman devreye girer. Bile bile kul hakkı yendiği zaman belki Allahu Teala bu namaz ile bize yardım etmeyebilir. Bu sebepten dolayı ne yapıp edip helalleşmeye bakalım, kul haklarını ödemeye bakalım. Ödeme imkanı yok ise Allahu Teala bu namazla bizim imdadımıza yetişecektir inşallah. Muhterem din kardeşlerim, ana baba hakkı da kul hakkına girer. Her ne kadar kul hakkına girse de onun namazı ayrı bir namazdır. Ana baba haklarının ödenmesi için kılınacak olan ayrı bir namaz vardır. Onu da ayrı bir şekilde kılmak icap eder. Ana baba haklarının ödenmesi için çarşambayı perşembeye bağlayan gece akşamla yatsı arasında iki rekat namaz kılınır. Her rekatte yedi Fatiha-i Şerife, yedi Ayetül Kürsi, beş İhlas-ı Şerif, beş Kul e'udhu bi Rabbil Felak, beş Kul e'udhu bi Rabbin Nas okunur ve bu namazın sevabı anne ve babaya hediye edilir. Bu şekilde de anne ve baba haklarından kurtulmuş olur inşallah. Muhterem din kardeşlerim, bu bilgileri muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrensinler.
Aynı zamanda sizler de onlara bu bilgileri öğrettiğiniz için Allahu Teala tarafından hoca sevabı alırsınız. Onların yaptığı bu ibadetlerin sevabı onların sevabından hiçbir şey eksilmeden size de yazılır. Mesela bu ibadetten yüz sevap kazanacaksa ona yüz sevap yazılır. Bunu tavsiye edene de yüz sevap yazılır. Bize de, yani anlatan Hoca Efendi'ye de yüz sevap yazılır. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.